Uyumaz ben de adım geçerse orada yangın çıkar. Sakın yanlış tuşa basma. Kırmızı alarm, girerim radarına. Beni çözmek zordur, planlarım kapkara. Sakın yanlış değil, içimde fırtına. Yaklaşma, çok patlarım ansızın, anla. Gözümde neonlar, yürürüm hızlı. Adımlarım yankı, etrafım ışıltı. Hiçbirine bağlı değilim, tekim. Beni seçmek riskli bir seçim. Gecede kaybol, içimde labirent. Sesim yankılanır, duvarlar titreten. Kodumu çözemezsin, karışık sistem. Yanıma gelen yaparlar ya sönmeden. Sinyal veriyorum, kalbim manyak ritimde. Yok kaçış, enerjim yapışır üzerine. Düşmek üzeresin ama düşen ben değilim. Hızlı geçerim sisli yollarda bilmeden. Kırmızı alarm, patladı devreler. Beni durduramazsın, yakarım şehirleri. Aklımda kaos, içimde yangınlar. Hedefe kilitlendim, dönmem geriye. Kırmızı alarm, kırmızı benliğim. Aşka değil, savaşa ben gelirim. Göz göze gelirsek yanarsın içten. Adımı söylediklerinde yankılanır tüm kent. Zirveye tek çıktım, orada bıraktım gölgeleri. Yüzüme gülenlerin çoğu şimdi sessiz, endişeli. Dünya bana dar ama yolum sonsuz. Benimle oynama, kalbin toz olur, toz. Takvimde yok adım, zamansızım. Kimseye ait değilim, hep yabancıyım. Işık hızıyla geçerim, tutamazsın. Dokunmak istedin ama çoktan kaybetmeden sevdin. Gözlerinde korku gizli. Her adımım kırmızı ama hala yaklaşmak istedin. Beni bilmeden sevdin. Gözlerinde korku gizli. Her adımım kırmızı ama hala yaklaşmak istedin.
Kırmızı alarm, kalbim limitte. Yıkıyorum duvarları tek cümlede. Geri dönmem, yollar tek yön. Gözümde ışık, aklımda sonsuz son. Kırmızı alarm, girerim radarına. İsim bilemem ama yakarım anında. Saat gece iki, içimde fırtına. Sen hala anlamadın, ben kırmızı alarmım.